Merhabalar. Ben yine derin nefeslerimi alarak kalbim içerisindeki o küçük yere giriyorum. Orası benim yüksek benliğimle, özle, varoluşla bağlandığım yer, Yüce Rabbimle bağlandığım yer, bağlantıda olduğum yer, koşul sevgiyi yaydığım yer ve sizlere koşul sevgiyi yayarak ve tüm sözlerimin, tüm anlattıklarımın kalbimden gelmesini niyet ederekten videoma başlıyorum. Öyle de oldu. Şükürler olsun. Bir öksürüğüm var, kusura bakmayın. <coughs> Evet, bu kadar. <laughs> İyileşiyorum artık hastalığımdan. Bugün Sirius'tan gelenler hesabına sahibi Mavili Hanım'ın videosunu izledim. Dün akşam bir canlı yayın yapmıştı Instagram'da, onun videosu. Onun hesabını da paylaşırım tekrar. Sizler de Mavili Hanım'ı lütfen izleyin, dinleyin. Kendisi çok derinden gelen ve çok çok büyük doğruluğu olan, çok çok büyük geçerliği olan mesajlar veriyor. Çok çok faydalı mesajları, acayip faydalı. Yani inşallah herkesin içine girmesi niyetiyle onun videolarını, mesajlarını tavsiye ederim. Gerçekten nasıl derler, insanı kalbiyle bağlantı tutacak ve belki yeniden doğmasını, belki yaşamında değiştirmek istediği her şeyi değiştirebileceği mesajlar veriyor. Çok büyük derinliği olan ve günümüzde yaşadığımız tüm olayların arka planında, yani spiritüel, ruhsal alemde dönenleri anlatıyor gerçekten. Ben çok <coughs> kusura bakmayın. Ben çok hayranlıkla izliyorum ve dinliyorum kendisini. Ve kendisine özden, yüksek benlikten nasıl derler, çok büyük bir sevgi akıtarak mesajların hepsini kabul ediyorum ve yaşamıma alıyorum. Ki o mesajlar bana da geliyor. Çok paralel gidiyoruz bence. Bana göre tabii. Şimdi benim Allah'a sorduğum, öze sorduğum, yüksek benliğime sorduğum soruların cevaplarını Mavili Hanım böyle ya canlı yayınlarında ya da öbür türlü videolarında anlatıyor. Ve ben dinlediğimde aha işte benim sorumun cevabı <laughs> diyorum. Mesela şimdi bugün dinlediğim videosunda Bu yaşamda çok çile çekmiş insanlardan bahsetti. Ben de gerçekten yaşamımda çok büyük sıkıntılar, çok büyük çileler çekmiş bir insanım. Bunu önceki videolarımda ben anlattım. İsterseniz onlara da bir bakın. Özellikle ailem tarafından çok acılara maruz kaldım. Ben hatta kusura bakmasınlar ama ben ailemi biraz yaşamımda iblis gibi görüyorum yani. Ama şimdi Mavili Hanım'ın verdiği mesajla da şunu söyleyebilirim. Onlar o rolü oynuyorlar ve onlar o role doğdular. Bir önceki videomda da anlattığım gibi yaşam aslında bir ne diyelim mesela kablolu yayın sistemi ve biz insanlar da o kablolu yayın sistemindeki kanallarız. Şimdi bazı insanlar var mesela işte spor kanalına doğmuşlar, çok spora düşkündür. Bazı insanlar var mesela bütün gün işte Müge Anlı <laughs> gibi programları izleyip üçüncü sayfa haberleri gibi programları izleyip mesela onlar o kanala doğmuşlar. Çünkü ve yaşamları da o şekilde zaten. Bazı insanlar da işte bu spiritüel konuların yayınlandığı kanalın insanı mesela. İşte bazı insanlar da var sırf mesela işte ev işlerinin bahsedildiği, deterjandı, işte ne bileyim çocuk bakımıydı. Mesela işte güzellikti, estetikti, bakımdı falan o kanala doğmuşlar onlar da. Yani onu <coughs> yaşamlarında yaşıyorlar. Ya benimkisi birazcık mix, karışım. <coughs> Yani <coughs> affedersiniz. Şimdi şey de var. Ruhsallık çok var. Ev işleri, işte yemekte o da var. Çocuk bakımı var. İşte özel çocuklar var. Böyle karışık işte iblis dediğimiz kötü insanlar belki benim içimde de belki bir iblis var. Büyük ihtimalle onu aynalıyorlar bana. Yani ben de öyle bir kanala benimkisi ama çok karışık böyle <laughs> değişik bir şey yani. Nasıl bilmiyorum nasıl anlatabileceğimi. Ben çok karışım, değişik bir karışımım yani. Ama mesela benim ailemde işte paranın, maddiyatın çok önemli olduğu, işte erkeklerin üstün olduğu, Ev işlerinin <laughs> işte yaşamda bir numara olması gerektiği, temiz yaşamın bir numara olması gerektiği gibi bir, bilmiyorum işte böyle bir yaşama, böyle bir kanala dolmuşlar. Yani onlar o kanalı oynuyorlar. Hani bana onu yansıtıyorlar. Ama onlarla da ben özümde, kalbimde birim sonuçta. Onlar o kanalı oynarken, onlar o kanalı yaşarken ben de başka bir kanalı yaşıyorum tabii ki. Bu bağlamda da şunu söyleyeyim. Evren ve o kablo yayın sistemi aslında tepede nötr. O tamamıyla bir ayna ve nasıl derler, öğretmen, ayna ve öğretmen görevini görüyor. Yani ayna dersek bizim içimizi ya da bizim içimizde geliştirmemiz gereken ya da bizim içimizde bırakmamız gereken ya da bizim içimizde bütünlememiz gereken yerleri bize yansıtıyor. Ya öğretmen dersek bizi bize öğretiyor. Ya o şekilde. Şimdi Mavili Hanım da diyor artık diyor çile çekme zamanı bitti. Hani yeni bir dönem başlıyor diyor. Ama tabii ki bu nasıl olacak? Bize çile çektirenleri tamamıyla affettiğimizde, yani daha doğrusu onların sadece rol yaptığını içimizde tamamıyla kabul ettiğimizde, yani bunun böyle klik etmesi lazım, yani oturması lazım içimizde tam olaraktan ve her türlü tüm bedenlerimiz ve tüm hücrelerimize yayılması lazım tabii bunun. Benimkine yayılıyor gerçekten. Ben neyin ne olduğunu anlıyorum artık. Ha tabii bununla alakalı ben tam işte birkaç gece önce içimde şu sözle uyandım. Ki bunu da paylaştım zaten. Sordum bu soruyu Instagram'da. O da insanları kendi günahlarıyla baş başa bırakmak da bir erdemdir. Bundan ne anlıyorsunuz diye bir paylaşımda bulunmuştum. İşte ben bir sabah bu sözle uyandım. İnsanları kendi günahlarıyla baş başa bırakmak bir erdemdir. Sürekli kafamda bu tekrar ediyordu. Sürekli bu tekrar ediyordu. Ve zaten alemde de o sıkıntıyı yaşadıktan sonra ben anladım. Alemi kendi günahlarıyla baş başa bırakmam gerekiyor. Ve bırakıyorum. Gerçekten artık bırakıyorum. Çünkü ben şimdiye kadar aslında yaptıklarımla onların enerjisine klik oluyordum. Yani onların beni işte üzmelerine, kızdırmalarına ya da nasıl diyeyim onlarla ben de uğraşıyordum birazcık mesela. Hani Çünkü onların dikkatini çekmek istiyordum. Ya ne kadar hani ben çok böyle kötü şeyler yapmasam da sırf onların dikkatini çekmek için belki de sırf onların dikkatini çekmek için kendim bu yaşamda zayıf ve nasıl derler, biraz da belki paraya ihtiyacı duyan, ailem zengin çünkü ailem bayağı zengin. Paraya ihtiyacı duyan biri olarak bırakıyorum mesela belki de sırf onların dikkatini çekmek için yani. Bu da olabilir. Bilinçaltı çok değişik çalışıyor. Çok farklı çalışıyor gerçekten. Ya bu işte bu dediğim insanları kendi günahları baş başa bırakmayı da Mavili Hanım yine söylemişti videosunda. Buna benzer bir şeyler söylemişti yani. Ardından da yine evrenin nötr olduğuyla alakalı da çok güzel açıklamalar yapıyor Mavili Hanım. Ya bu iki mesajı aldım ben son dönemlerde. Ha bir de üçüncü bir mesaj daha aldım. Bu ara gerçekten çok büyük mesajlar alıyorum ben. O da cumartesi günü eşimle biz bir kavga yaşadık da, yani kavga ettik işte. Biraz da fazla sesimizi yükselttik. Komşularımız biraz rahatsız oldu. Bu arada camlar açıktı. Neyse, o da ayrı bir hikayedir. Sonra eşime dedim ki, ben dedim bu sabah dedim bir rüyayla uyandım ama dedim rüyayı hatırlamıyorum da şu hissiyat var içimde dedim. Biz dedim şimdi dedim birbirimizi suçluyoruz ya, ondan dolayı kavga ediyoruz ya dedim. Hani bir yanlış yaptığımızı söylüyoruz birbirimize dedim. Yani ben sana diyorum ki sen yanlış yaptın, sen bana diyorsun ki sen yanlış yaptın. Ama aslında ikimiz de yanlış yapmış olmuyoruz. Aslında ikimiz de o an yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz. Ve biz ondan sonraki gelecek olan negatif bir zamanda, yani yine kavga etmeye meyilli olduğumuz bir zamanda şunu hatırlamalıyız. Önceki zaman nasıl kavga ettiğimizi hatırlayıp ve neler yaptığımızı hatırlayıp ve o zaman onu yapabildik ama biz şu an ondan daha iyisini yapacağız za gelmeliyiz. Yani biz o zaman hata yapmadık. Biz o zaman sadece olabildiğimizin en iyisini olduk. O anki farkındalığımıza göre davrandık. O anki bilincimize göre davrandık. Ve o anki bilincimiz ne yazık ki Nasıl o anki bilincimiz ne yazık ki birbirimizi suçlamaya meyverdi. Yani birbirimizi suçlamaya sebebiyet verdi. Yani o anki bilinç seviyemizde ancak birbirimizi suçlayabildik. Ama şimdi onu unutmayıp ondan sonraki her şeyin üst üste geldiği ve negatif bir zaman olduğu zamana geldiğimizde de o zaman birbirimizi suçladık. Ama şimdi biz ondan daha iyi durumdayız ve şimdi ondan daha iyi birbirimizi anlayabiliriz diye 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 artık en sonunda tamamıyla birbirimizi suçlamayı bırakabiliriz. Ve birbirimize bağırmayı bırakabiliriz tamamıyla. Ye gelmemiz lazım. Yani kavgalar, gürültüler, nasıl söyleyeyim, şiddet, her şeyin temelinde birbirini suçlamak var, birbirini yanlış bulmak var. O an o kişiden daha fazlası yapabileceğinin daha fazlasını beklemek var. Ya şimdi biz o an kafam çok dağınık ya yine bugün. Öyle gerçekten yani. Çok toparlamakta zorlanıyorum ben. Kusura bakmayın. O an işte aslında kabul etsek karşıdaki kişi de yapabildiğinin en iyisini yapıyor. Ve ben de yapabildiğimin en iyisini yapıyorum diye hem kendimizi anlayıp hem de karşı tarafı anladığımızda ve biz kendimizi bir dahaki anda, bir dahaki negatif anda yani daha iyiye doğru sevk etmemiz gerekiyor. Ve sadece kendimizle uğraşmış oluyoruz o zaman. Ama biz karşıdaki tarafa da, karşıdaki tarafın işlerine de burnumuzu sokup onun da daha iyi olmasını bekliyoruz. Ama onun sorunu, onun derdi, o onun yapacağı şey. İşte burada da yine o söz geliyor. İnsanları günahlarıyla ya da bunu değiştirebilirsiniz. İnsanları sıkıntılarıyla, acılarıyla baş başa bırakmak da bir erdemdir'e gelip orada o insanı da kendi sorunlarıyla, kendi problemleriyle baş başa, sıkıntılarıyla baş başa bırakacağız. Ya <coughs> evet. Bu şekilde. Ya sevgili canlarım, daha fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. İnşallah bu videomu çok çok izlersiniz ve çok çok paylaşırsınız ve likelarsınız. YouTube'da da kanalıma üye olursunuz. Ve kanalım yayılır yayılır, büyür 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 büyür. Çok güzelliklere sebebiyet verir. Çok güzel sevgi çiçekleri açar herkesin içerisinde. Ve O sevgi çiçekleri ta Serenit'in okulunu açtırdı bize. Ya öyle de oldu. Şükürler olsun her şey için. Kendimi seviyorum ve sizleri seviyorum. Ve hoşça kalın. Bay bay.